Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün her hafta olduğu gibi yine bir Euroleague videosu daha karşınızdayım. Bildiğiniz gibi Euroleague'de otuz birinci hafta maçlar tamamlandı ve biz de o maçların sonuçlarına ve bu maçlar sonucunda oluşan puan durumuna bakacağız. İşte Euroleague'de otuz birinci haftada olan sonuçlar. Barcelona seksen, Alba Berlin altmış yedi, Olympiakos yetmiş bir, Fenerbahçe Beko yetmiş altı. Temsilcimiz Fenerbahçe Beko bu hafta mükemmel bir oyunla kazandı. Tebrik ediyoruz. Baskonya seksen altı, Olimpia Milano altmış dokuz, Khimki yetmiş, Zenit Saint Petersburg doksan bir, Valencia Basket seksen üç, Bayern Münih yetmiş altı, Asvel Lyon yetmiş bir, Real Madrid yetmiş dört, Žalgiris Kaunas seksen bir, Maccabi Fox Tel Aviv seksen sekiz, Temsilcimiz Anadolu Efes seksen beş, Panathinaikos altmış beş. Temsilcimiz Anadolu Efes de bu hafta kazandı. Onu da tebrik ediyoruz. C S K A Moskova seksen yedi ve Kızıl Yıldız yetmiş iki. Bu sonuçlar itibariyle oluşan puan durumu da şu şekilde arkadaşlar. Barcelona liderliğini korudu ve elli dört puanda. elli bir puanla Anadolu Efes ikinci, elli puanla Olimpia Milano üçüncü, Fenerbahçe Beko dördüncü, C S K A Moskova beşinci, Bayern Münih altıncı, kırk dokuz puanlı Real Madrid yedinci, kırk sekiz puanlı Valencia Basket sekizinci, Baskonya dokuzuncu, ee, kırk yedi puanlı Zenit Saint Petersburg onuncu, <clears throat> kırk altı puanlı Žalgiris Kaunas on ikinci, kırk beş puanlı Olympiakos on ikinci, Alba Berlin on üçüncü kırk iki puanla, Asvel Lyon yine aynı puanla on dördüncü, Maccabi Fox Tel Aviv kırk bir puanla on beşinci, kırk puanlı Kızıl Yıldız on altıncı, otuz dokuz puanlı Panathinaikos on yedinci ve Khimki otuz üç puanla on sekizinci. Euroleague'de otuz ikinci hafta maçları şu maçla açılacak. Kızıl Yıldız Olimpia Milano. Bu maç Mart'ın otuzunda saat yirmi sıfır sıfırda başlayacak. Aynı saatte Žalgiris Kaunas Alba Berlin'le, saat yine aynı saatte Zenit Saint Petersburg C S K A Moskova ile oynayacak. Saat yirmi birde Panathinaikos Baskonya'yı konuk edecek. yirmi bir sıfır beşte Maccabi Fox Tel Aviv Barcelona ile, saat yirmi ikide Bayern Münih Fenerbahçe Beko ve Real Madrid'de Asvel Lyon, e, yok Anadolu Efes'te oynayacak, pardon. Bir sonraki, bir sonraki günde yani Mart'ın otuz birinde Khimki Asvel Lyon'la, Valencia Basket'te Olympiakos'la oynayacak. Saat yirmi ikide Khimki ve Asvel Lyon maçı da saat yirmide olacak. Ve otuz ikinci hafta maçları da tamamlanmış olacak.
Videomu beğendiyseniz ve bu tarz Euroleague videolarının devamının gelmesini istiyorsanız alttan like atıp kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın ve evde kalın arkadaşlar.